Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün 20 Mart 2020 günlerden Cuma. Bütün arkadaşlarıma hayırlı cumalar dilerim. Umarım bol bereketli, bol kazançlı, şansımızın da bol olduğu çok güzel bir cuma günü olur. Biliyorsunuz akabininde hafta sonu geliyor. Hepinize güzel bir hafta sonu dilerim şimdiden. Ve hepinize her zaman olduğu gibi ailenizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim ki şu dönem sağlığa en ihtiyacımız olan dönem arkadaşlar. Yarım saat önce açıklandı. Koronavirüste vaka sayısı 359'a yükselmiş durumda ve 4. ölüm gerçekleşti. Ben ölenlere Allah'tan rahmet dilerim. Yine yakınlarına sabır. Arkadaşlar gerçekten çok zor, insan başına gelmeyince bilemez ama bu hastalığın yayılmaması da bizlerin elinde. Özellikle yaşlılarımızı dışarı çıkarmayalım. Onların görevlerini bir süreliğine biz üstlenelim. Sizlerin de işi yoksa eğer arkadaşlar dışarıya çıkmayalım. İnsanlarla temas etmeyelim. Uzaktan telefonla iletişim kuralım. Özellikle çocuklarımızı başıboş şekilde dışarıya salmayalım. Ama en önemli etken temizlik, hijyen. İkincisi de elimizi suratımıza, kafamıza, saçımıza değdirmiyoruz arkadaşlar. Çünkü elden bulaşıyor bu hastalık. Ya birinin gelip suratınızı öksürmesi lazım ya da elinizi suratınıza değdirmeniz lazım. Elinizi suratınıza değdirmeye son verin arkadaşlar ve insanlarla temastan kaçınalım. Gerçekten hızlı bir şekilde arttı. Dün akşam biliyorsunuz en son olarak 191 kişiydi. Bugün de 168 kişi birden artış gösterdi. Bütün arkadaşlarımın tedbirli olmasını istiyorum. Ben özellikle tedbir amaçlı bir fıs fıs şeylere var. Camsil kutusu vardı. Böyle fıs fıs yapıyorsunuz, cama sıkıyorsunuz. Onun içine yine internetten baktım. 1'e 10, yani bir çamaşır suyu koyuyorsanız 10 su koyuyorsunuz. Onda bir oranında çamaşır suyu koyuyorsunuz. Onu karıştırıyorsunuz ve bakterileri %100 öldürüyormuş arkadaşlar. Ben bütün pasajı baştan başa böyle toz kıvamına aldım onu. Bütün pasajı baştan başa onunla dolaştım. Bugün 2-3 sefer yine dükkanda yerlere sıktım. Dükkana havalandırdım. Kapı kollarına ve bu şekilde bir kendimce tedbir aldım. Sizler de dikkatli olun. Özellikle dezenfekte konusunda dikkatli olalım arkadaşlar. Biz istemezsek bu hastalık yayılmaz. Ama herkesin tedbirli olmasını ve çevresindeki insanları uyarmasını istiyorum. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz gündüz programı 20 Mart 2020 Cuma günü Kocaeli'de koşulacak 6 koşuluk Programla başlayacak. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. 7 koşuluk programla devam edecek. Az sonra Kocaeli at yarışları analizimizi vereceğiz. Analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek bekliyoruz. Emeklerimizin karşılığında destek bekliyoruz. Kanalımız ücretsizdir sevgili yarışseverler. Sadece videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Ayrıca videolarımıza atacağınız beğeniler çok önemli. Atacağınız her beğeni bizi gerek Google'da, gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada, arama motorlarında en üst sıralara çıkaracaktır. Bu konuda da duyarlı olmanızı, hatta bütün arkadaşlarım şu anda videonun sağ altında bulunan like atma butonuna, yani beğeni butonuna tıklayarak kanalımızı, videolarımızı beğenmelerini rica ediyorum. Ayrıca videolarımızı izlerken reklamlar çıkıyor. İlk önce geri sayım oluyor. 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde ve birden sonra reklama atla diye bir yazı çıkıyor. Reklama atlarsak arkadaşlar bir gelir elde edemiyoruz. Reklama devam etmemiz durumunda ancak para kazanabiliyoruz. Bu da çok büyük de bir para değil gerçi ama ben bütün arkadaşlarımdan bu konuda destek vermelerini ve kanalımızın büyümesinde katkı sahibi olmalarını rica ediyorum diyerek ben analizlerime geçeceğim. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. 20 Mart 2020 Kocaeli at yarışları analizime geçiyorum. Kocaeli'de 6 koşuluk bir program var. Altılı ilk ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1500 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 15 yarışıyla başlayacak. Burada esasen son yarışlarına ve son galoplarına göre bu grubu geçmesini beklediğim bir safkan var. Sayın Hikmet Ali Ataman'a ait 3 numaralı Bart Boy. Arkadaşlar bu safkan bir Harputlu Gakkoş yavrusu. Babası özellikle bu safkanın kumda çok büyük bir isimdi. Kaba kumda çok büyük bir isimdi. Yine annesi Steel Cat, yani bu safkandan bir Mountain Cat yavrusu. Ben bugün Gökhan Kocakaya idaresinde 3 numara Bart Boy'u birinci şansı isim olarak tutuyorum. Bu safkanın gelmemesi durumunda gerçekten karışacak bir yarış. Ya bu safkan tek atılacak 3 numara Bart Boy ya da burada ilk safkan olarak özellikle 5 numara Performans isimli safkan Ayhan Kurşun idaresinde son güzel üçüncülüğüne değerlendirilebilir. Yine kaliteli safkan 4 numaralı Bozdağ Bey'i bugün Tolga Yıldız idaresinde piste çıkacak. Yine bu safkan da değerlendirilebilir. Yine sürpriz arama durumumuza göre 6 numara Fatih'in Gülü ve 1 numara Sekret Zenyet de bu koşuda değerlendirilebilir. Bugün ufak büyük altılı ganyan tahminim 84 lira tutacak arkadaşlar. Yine ufak altılı ganyan tahminim de 26 lira 88 kuruş tutacak. Ufak altılı ganyan analizimi de program sonunda dinleyebilirsiniz. Ve altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum. 4 yukarı yaşlı Arapların 1500 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Burada da özellikle son yarışlarında kendine gelme yolunda gördüğüm Sayın Ozan Tan Yiğit'e ait Peksoy'un tayı 6 numaralı Peksoy'un oğlunu ben bugün bu koşuda birinci şanslı safkan olarak tutuyorum. Yine grubun kaliteli safkanı Sayın Salih Kaya'ya ait. Bugün ilk defa Selim Kaya binmemiş bu safkana. Erhan Yavuz'la start alacak Turbo'nun tayı 1 numara Gümüş Kesen'de bugün benim ikinci şanslı safkanım olacak bu koşuda. Yine 2 numara Emir Soy grubun kaliteli safkanı bu koşuda Tolga Yıldız Dairesi'nde yine şanslı safkandır sevgili yarışseverler. Son iki isim vereceğim buraya. Özellikle son koştuğu kum yarışında beğenimi kazanan bir isim, altıncılığında beğenimi kazanan bir isim oldu. Odinan temsilcisi 8 numaralı İskandinav ve 3 numaralı Kafadar starttan düzgün çıkması durumunda bu mesafede bu rakiplerini geçebilecek kapasitede bir isim. Bu safkanda özellikle dikkat diyorum arkadaşlar ve Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 6 yarışı. Burada yine bu rakiplerinden bir adım önde olduğunu gördüğüm safkan var. Win Riven Win temsilcisi 1 numara Mavi Çocuk. Gerçekten çok kaliteli bir safkan. Özellikle son koştuğu yarışta kısa vade 8 yarışta çok güzel bir ikincilik yaptı. Bugün bu grupta ilk şanslı ismi olacaktır. Yine 2 numara Şarlatan Kabakum'da uzun koştu son yarışında. Kısada nasıl koşacağını merak ediyorum. Her aksiyona o güzel ciğeriyle, süspansiyonlu ciğeriyle yanıt veriyor. 2 numara Şarlatan da ben 1400'de bugün etkili koşacak safkan olarak görüyorum. İkinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine burada 3 numara Gold Coast ve 4 numaralı Yuda Behnur atlanmayacak safkanlardır arkadaşlar. Zaten bu koşuda 4 safkan koşuyor. Burayı da 1, 2, 3, 4 şeklinde değerlendiriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçiyorum. 4 yaşlı Arapların 2000 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Burada yine size son iki koşusunda da tek verdiğim Turbo Nevres Hanım orijiniyle Haber Batur'un da torunu olan bir numara Atlı Bey. Gerçekten çok kaliteli bir isim. Turbo'ya yakışır bir safkan. Turbo'yu temsil eden bir safkan. Ben bir numara Atlı Bey'in bugün Tolga Yıldız Dairesi'nde bu rakiplerini çok rahat geçeceğini düşünüyorum ve günün banko ismi olarak veriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1800 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışı. Burası da yamak bir arkadaşlarımıza ait bir yarış. Burada da bir numara Behram Kale esasen düzgün koşması durumunda, bir arızası olmaması durumunda bu rakiplerini rahat geçebilecek güç ve kapasiteye sahip bir isim. İlerleyen yaşına rağmen bu gruptan kaliteli bir isim. 1 numara Behram Kale. Yine 4 numara Alessandra, özellikle aradan sonra koştuğu 5. geldiği yarışta sonlarda çok diri gördüm bu safkanı. 4 numara Alessandra da bugün Enis Emre Doğru idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine grubun kaliteli isimlerinden Kaptan Rio temsilcisi Royal Abjar torunu 5 numaralı Emek Yemez'de bugün Fırat Arslan idaresinde sürprize imza atabilir. İlk 3 safkan içerisinde bulunmalı. Yine 6 numara Rakıbay düzelme yolunda görülüyor. Biliyorsunuz Tayland'da birbirinden güzel yarışlar yapıyordu bu safkanda. Bugün Berkan Çılı idaresinde yine sürprize imza atacak safkanlardan arkadaşlar. Ve son iki isim vereceğim. Ben 3 numara Skyfall ve 2 numaralı Galyalılar deyip bu ayağı da yani 6 safkanla değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın son ayağında 2 safkanla değerlendireceğim. 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 dişlere mahsus yarışında yine son yarışında biliyorsunuz sizlere banko isim olarak vermiştik. Sayın Ahmet Akbulut'a ait Talipan temsilcisi Royal Abjar torunu 3 numaralı Miss Balkan'ın bu rakiplerinde geçmesi yine normal sonuç olur. Özellikle son yarışında göstermiş olduğu performans, beden dili izlemeye değerdi. Gerçekten çok güzel bir yarış çıkardı. Taylığına geri dönmüş havası verdi. Tayland'da biliyorsunuz çok güzel yarışlar çıkartıyordu. 3 numara Miss Balkan. Bu safkana rakip vereceğim. Kötü koşması durumunda diyeceğim ki son yarışında çok beğendim. Yavuz Kaya'nın temsilcisi, Kaya Bey'in torunu 8 numaralı Tinemis'in ben bugün İsmail Diner idaresinde etkili koşacağını düşünüyorum. 3 numaralı Miss Balkan'a ben sıkı rakip olacağını düşünüyorum. Son ayağı da 3-8 şeklinde değerlendiriyorum. Büyük altılımız 84 lira tuttu arkadaşlar. Ufak altılımız da 26 lira 88 kuruş tutacak. Ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Altılı ganyan ilk ayağında 3 yaşlı İngilizlerin 1500 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışında yine ilk ayak 3 numara Bart Boy birinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine 5 numara Performans isimli safkanın ikinci şanslı ismim. Yine 4 numaralı Bozdağ Bey'i ve 6 numara Fatih'in Gülü diyorum. Buradan da bir safkan çalıyorum ve altılı ganyanın ikinci ayağından da safkan çalacağız. 4 yukarı yaşlı Arapların 1500 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışında yine 6 numara Pek Soyunoğlu birinci şanslı safkanım olacak. Yine 1 numaralı Gümüş Kesen ikinci şanslı safkanım. Yine 2 numara Emir Soy ve son isim olarak da 8 numaralı İskandinav'ı öneririm Zülfikar Karabulut idaresinde. Ve altılı ganyanın 3. ayağı. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 6 yarışında yine 1 numara Mavi Çocuk, 2 numara Şarlatan, 3 numara Gold Coast ve 4 numaralı Yuda Behnur deyip bu ayağı hepsi şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum. 4 yaşlı Arapların 2000 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 5 yarışında 1 numara Atlı Bey'in bu grubu rahat geçeceğini düşünüyorum. Yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağına geçiyoruz. 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1800 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışında yamak bir arkadaşlarımıza ait koşuda ben 1 numara Behram Kale, 4 numara Alexandra ve 5 numaralı Emek Yemez şeklinde 3 safkanla değerlendiriyorum bu koşuyu. Yine altılı ganyanın son ayağında da yine 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 dişlere mahsus yarışta ben 3 numaralı Miss Balkan'ı son yarışında olduğu gibi bu yarışında da sizlere günün banko ismi olarak veriyorum ve hepinize bol şanslar diliyorum. Arkadaşlar bir de misli altılı ganyan analizi vereceğim sizlere. Bugün bakalım başarılı olabilecek miyiz? Altılı ganyanın ilk ayağında 3 numara Bart Boy. Ben bu grupta banko olarak veriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağında yine 6 numara Pek Soyunoğlu ve 1 numara Gümüş Kesen şeklinde iki safkanla değerlendiriyorum. Altılı ganyanın 3. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 6 yarışında ben 1 numaralı Mavi Çocuğu günün bankosu olarak veriyorum yine. Ve altılı ganyanın 4. ayağında 1 numara Atlı Bey'i günün bankosu olarak veriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağında ben 1 numara Behram Kale ve 4 numara Alessandra şeklinde değerlendiriyorum. Ve programın son ayağında, son koşusunda 3 numara Miss Balkan'ı sizlere banko isim olarak değerlendiriyorum. Umarım bugün başarılı oluruz. Umarım bugün şanslı kalemleri buluruz arkadaşlar. Özellikle koronavirüs konusunda dikkatli olalım. Her zaman birbirimizi uyaralım. İnsanlarla yakın temasa girmeyelim arkadaşlar. Bu hastalığı hep birlikte aşacağımıza, yeneceğimize inanıyorum. Yeter ki mantıklı davranalım. Yeter ki dikkatli olalım sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle birlikte hayırlı cumalar dilerim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün olur. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Esen kalın, sağlıcakla kalın.